Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın evindeyim ve şu anda Mayıs ayının sonlarındayız. Ve harikulade bir e, yılbaşı çiçeği var. Tek kökten bakın uzamış ve her birinin ucunda harika çiçek açmış bir yılbaşı çiçeği. Evet, arkadaşıma soruyorum. Nasıl baktın çiçeğine?
Güneşte sürekli aynı yerde, e, kuruduğunda hemen suyunu verdim ve bu şekilde oldu.
Peki toprağını çok kuruttun mu? Bunun toprağını, toprak nasıl bakalım?
Toprağı genelde çok kuru değil ama çok da sulu değil.
Çok da sulu değil.
Evet.
Toprağını kuruduktan sonra mı suluyorsun? Yılbaşı.
Evet, kuruduktan sonra
Evet. Şu anda ben burayı biliyorum. Evin güney taraf ve e, iyi bir güneş alıyor. Sabah güneşin iyi. E, öğleye kadar çok iyi, harika bir güneş alıyor. Öğleden sonra şu anda e, serin, direkt güneş almıyor. Evet, peki kışın nerede bakıyorsun? Kışın bunu?
kışın da aynı yerde, yerini hiç değiştirmedim.
Yerini hiç değiştirmiyorsun. Peki kuruma herhangi bir farklılık oldu mu? Her yıl açtı mı yılbaşı çiçeğin?
Evet, hatta yılda iki kez, üç kez açıyor.
İki kez, üç kez yazları mı hep, kışları açtı mı peki?
Kışın da açtı.
Kışın da açan bir yılbaşı çiçeği, yazın da açan bir yılbaşı çiçeği. Özel bakım yaptınız mı? Hani özel bakım ya da
Hayır, herhangi bir şey uy- uygulamadım. Direkt diktiğim gibi duruyor.
Hı hı. Kaç yıllık, ne kadarlık bu çiçeğiniz?
Ee, üç yıllık sanırım.
Üç yıllık. Hızlı büyüdü mü? Hani
Hayır, yavaş büyüyor ama çiçekleri oluyor.
tek kök mü diktin? Tek bir tane yaprak.
Evet, tek kök. Hı hı.
Evet. Ne kadar çiçekli kalıyor?
Ee, üç hafta, dört hafta çiçekli kalabiliyor.
Çiçekli kalabiliyor. Çok güzel, çok harika. Evet arkadaşlar, ben bundan bir tane kök alacağım. Arkadaşım bana verecek. Yanında da bakın burası daha güzel güney tarafı olduğu için bakın yakut kolyesi tamamen kızarmış. Benimki yazın tam kızarıyor. Çok güzel. Evet, diğer çiçeklere bakın, maydanozlar var arkadaşımın. Evet, menekşelerimiz var. Evet, ıtır benden hediye ama çok güzel, harika büyüttü. O da küçücüktü. O da çok güzel çiçek bakıyor. Arkadaşımın sardunyaları. Hani ben size söylüyordum ya, yedekliyorum çiçeklerimi. Yedeklediğim bir arkadaşım, hani hem evde yedekliyorum hem de çok iyi çiçek bakanlara e, verebiliyorum. E, arkadaşım da çok iyi çiçek baktığı için e, çiçeklerimin bazılarını ona çoğaltmak için, çoğaltması için verebiliyorum. Bir de şurayı ben göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Yukarıda olduğu için leş kaktüsü, bakar mısınız? Allah'ım. Bir de e, ben de bundan almıştım arkadaşımdan. Evet arkadaşlar, kaktüs şeklinde aloe vera, kaktüs aloe vera. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.